Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Yine enteresan bir deney yapacağım sizlerle birlikte. Bugün gerekli malzemelerimiz bir pinpon topu, ufak bir cam şişe, biraz su ve ortalık ıslanmasın diye bir kap. Şimdi arkadaşlar öncelikle şişeyi yarısına kadar suyla dolduruyorum. Evet, şişeyi doldurdum. Şimdi bu pinpon topunu şişenin ağzına koyuyorum ve şişeyi bu şekilde ters çevireceğim. Bakalım pinpon topu şişenin altında, yani şişenin ağzında havada asılı kalacak mı? Deneyelim, görelim. Evet, çevirdim. Kalmıyormuş. Bir de bunu şişeyi ağzına kadar doldurarak deneyelim bakalım ne olacak. İyice dolduruyorum. Hatta birazcık taşırıyorum ki ağzına kadar dolduğundan emin olalım. Pinpon topunu üzerine koyuyorum. Şişeyi çevirdim. Şimdi pinpon topunu yavaşça bırakıyorum. Bakalım ne oluyor? Evet. Görüyorsunuz pinpon topu şişenin ağzında duruyor. Su dökülmüyor. Pinpon topu da asılı bir şekilde duruyor. Peki bu neden böyle oldu arkadaşlar? Hemen açıklıyorum. Şişe yarım doluyken böyle çevirdiğimizde burada kalan havanın basıncı topun düşmesine neden oluyor. Tekrar görelim. Evet, ama şişe ağzına kadar doluyken içeride hiç hava olmadığı ve bu yüzden de hava basıncı olmadığı için ya da daha az olduğu için, çok az olduğu için top dengede kalabiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz biz deneylerimize OHA üzerinden puanlar veriyoruz. Ben bu deneye orta OHA veriyorum. Hava basıncıyla ilgili güzel bir deneydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.